Bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde bir popçucu varmış. Ee, neyse devamını bilmiyorum. Bab. Of. Yeah. Ne oluyor lan? Oha, çok güzel bu. Ben bunu niye klasik görünüm aldım ki? Cidden çok güzel. Abo, miş be. Neyse. Birazdan geliyorum. Evet, ben şimdi Pochinki atlarken yine açın dedim. Neyse devam ki. Allah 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 Allah. Oha lan. Aa. Dudut. İnem ki? İnem inem. Oo. Alsın ama. Gelmen lu. Yüklenmedi. Ana satayım, yüklenmedi. Miau. Au. Var mı lan bu alemde benden daha zengin olan lav? Abo. O turbo var. Allah, yanlış şey basıyoruz. Dudu. Oha, çok iyi. Dostum S on iki K'yı bunu taktım. Adam yok. Ben birazdan bir daha açarım. Bay bay. Çıktırmadan güzel mi baharım, of güzel. Hadi gel beraber iki unutalım. Bam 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 bam. Ula delo. Dan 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 Delilo'yu delilo'yu kurbane. Olduruluyor. Allah Allah. Uy, geldi mi? Hı? Bir dakika lan. Oha çok iyi lan. Mehmet beni izleye koysana, maç çok güzel de. İzle bak. Heh be. Ne güzel bir baba pro yayıncı kuzenim ben be. Yeah. Ananı satayım. E.
Please recall me.
Oh my mama. Zenginlerden araba çalmak part bilmem kaç. Evet arkadaşlar, hesabı değiştireceğiz. Ama işte biraz dursun bu hesap. Beni hesap benim değil zaten. Kuzenimin. Onu söylemeyi unuttum. Yoksa hesap biraz boş. Bunun ben de farkındayım. Ama şu anda öbür hesapta da Lotus yok. Yani seviyoruz. Maçlarımız güzel geliyor falan filan işte. Yani şu çok güzel ya bir araba ya. Devam ki. Biz çaldık arabayı, bizden de çalmazlar inşallah.
Adam geliyor. Nereden gitti kanka? Gördün mü?
Bir de lan.
Var yere gittik. Bir dakika.
Nasıl çaldığım araba güzel mi?
Ben sardın mı?
Çaldım.
Kimden sardın?
Efendim?
Kimden sardın?
Adamlar deseni
Burada bir yerde adam var.
Adamlar deseni yapmış bırakmış, ben de çaldım geldim.
Dikkatli ol, bunlar aşağı indi galiba.
Bilmiyorum ki. Yukarı taraftaki evde mi bunlar?
Dikkatli ol, arabayı sarmasınlar.
Önümde. Helal. Diğeri de şurada.
Defend the mark.
Şu tarafta.
Lan adam var.
Adam var ya. Aşağı tarafta o. Sen beni tutarsın.
Kanka. Kendini koru.
Sakin ol. Şu tarafa gel. Burası iyi, tamam. Eve at kendini.
Ben sana kit basarım. Ben sana kit basıyorum. Evde. Ben sana basayım mı kit?
Nasıl basacağım? Bende kit var.
Hadi bastım.
Oha lan. Nasıl bastın?
Çağırdım, benim canım yok.
Sarı mum yazı. Ay ananas setli işte. Ne sarı mumyası, dilim sürçtü. Gel rushlayam.
M dört yüz on altıyı arıyorum.
Rushlayan mı istiyorsan?
Help!
Of, çok iyi sprey atıyor bunlar ya.
Kanka buraya doğru gel.
Dikkatli ol, spreyleri çok güçlü adamların. Onlar bize rushlasın.
Kanka içeri gir.
İkinci kata molotof attılar. Neyse. Bir şey olmaz. Sakin ol.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Molotofun bomban var mı? Merdivene bak.
Kanka o merdiven. Rush'ta sıkıntı yok, sıkıntı yok, güzeldi.